Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Velhamdülillahi rabbil alamin. Riyazu Salihin dersimizde sekiz yüz otuz bir numaralı hadis-i şerifimize gelmiştik. Konu başlığımız Meclis Âdâbı idi. Hadis-i şerifimizin ravisi Huzeyfe İbni Yaman radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem halka oluşturmuş bir topluluğun ortasına oturan kimseye lanet etmiştir. Tirmizi'nin Ebu Miclez'den rivayetine göre bir adam gelip halkanın ortasına oturmuştu. Bunun üzerine Hazreti Huzeyfe halkanın ortasına oturan kimse Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin lisanıyla veya Allah tarafından Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin diliyle lanetlenmiştir dedi. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar. Yukarıda geçen hadis-i şeriflerde ifade edildiği gibi bir meclise gelen kimsenin orada oturanlara eziyet vermeden nerede boş yer bulursa oraya oturması gerekir. Bir oturma halkası teşkil eden kimselerin ortasına geçip oraya oturmak iki bakımdan kötü karşılanır. Birincisi, oraya geçmek için oturanları rahatsız edip onların aralarından veya omuzlarından atlaması icap eder ki bu davranışın yasaklandığını yukarıda görmüştük. İkincisi ise halkanın ortasına geçip oturan kimse o meclistekilerin birbirlerinin yüzlerini görmelerine engel olur ve onların aralarına bir nevi perde teşkil etmiş olur ki bu da oradaki insanlara bir eziyettir. Bu hareketin son derece kötü görülmesinin bir başka sebebi de böyle bir davranışta bulunan kimsenin olgunlaşmamış ruh hali ve ciddiyetsiz kişiliğidir. Bu hareketi insanları güldürmek için yapmış olabilir ki bu tip kimselere değer verilmesi hoş karşılanmamıştır. Zira İslam eğlence ve şakayı meşruiyet, meşruiyet hudutları içinde ve şahsiyet zaafına kapı açmayacak şekilde hoş karşılar ve reddetmez. Bunu bir huy ve tabiat haline getirmek ise hoş değildir. İslam bize bunu öğretir. Hadis-i şeriflerden öğrendiğimiz üç konu saymış hocalarımız. Bir, halka teşkil edip oturan bir topluluğun ortalarına geçip oturmak edebe aykırı olup caiz değildir. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. İki, oturup kalkarken de insanlara eziyet veren davranışlardan sakınmak gerekir. Kaç günden beri okuduğumuz hadis-i şerifler bize bunu öğretti. Bu hadis-i şerifte yine bunu öğretmiş, bunu öğrendik. Ve üç, Müslümanlar olgun ruh haline sahip kişilikli insanlar olmaya özen göstermelidirler. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik.
Bir hadis-i şerifimiz daha var. Onu da okuyalım inşallah. sekiz yüz otuz iki numaralı hadis-i şerifimiz Ebu Sa'id el-Hudri radıyallahu anh'ten rivayetle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Meclislerin en hayırlısı en geniş olanıdır buyururken işittim dedi. Açıklamalarda hocalarımız şunları yazmışlar. Meclislerde ortaya çıkan problemlerin birçoğu oturulan yerin geniş ve rahat olmayışından kaynaklanır. Hem oturanların rahat edebilmesi hem de istenmeyen durumların ortaya çıkmaması için rahat ve geniş alanların tercih edilmesi sünnette tavsiye edilmiştir bizlere. Böyle geniş oturma yerlerinde insanların birbirine kızması, birbirinin gönlünü kırması, kin ve nefretin ortaya çıkması azami derecede önlenmiş olur. Bu sebeple İslam toplumlarında ihtiyacı karşılayacak büyüklükte ve kısa mesafelerde cami ve mescitlerin yapılmış olması, özellikle birçok caminin geniş avlular içinde inşa edilmesi, caminin rahat ve huzurunu temin etme gayesine yöneliktir. Cemaatin rahat ve huzurunu temin etme gayesine yöneliktir. Ayrıca davetler ve ziyafetler için insanların hizmetine sunulmuş olan geniş yerler, zenginlerin evlerinin bitiştiğinde veya yakınında inşa ettikleri odalardır. Fakirlere ve misafirlere bir takım ikram yeri olmasının yanında toplumun çeşitli sosyal ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik mekanlardır buralar. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Müslümanlara geniş evi tercih etmeleri yönündeki tavsiyeleri de hem daha iyi geçinme hem de misafirlerini rahatça ağırlama açısından önem teşkil etmektedir. Hadis-i şeriften öğrendiğimiz üç konu saymış hocalarımız. Bir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem oturulacak mekanların geniş olmasını tavsiye etmişlerdir. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. İki, geniş mekanlar oturanların huzuru ve rahatı için önemli olduğu kadar insanlar arasında bir takım istenmeyen tatsızlıkların çıkmasına da engel teşkil eder. Bunu öğrendik. Üç, caminin ve insanların, cemaatin, caminin ve insanların toplanıp oturacağı mekanların, hatta evlerin geniş yapılması hayır ve berekete vesile olacağı için israf sayılmaz. Bu hadis-i şerifimizden bunu öğrendik. Burada hemen aklıma şu geldi, onu da ifade etmeden geçmek eksiklik olur. Artık e, önceden geniş geniş evler yapan atalarımızdan, dedelerimizden yavaş yavaş işte dört artı birden üç artı bire, üç artı birden iki artı bire, iki artı birden bir artı bire ve neredeyse yetmiş beş metrekare, elli metrekare evlere kadar düştük. Bir Müslümanın aile hayatı yaşayacak olan bir Müslümanın bu kadar daracık evde İslam'ın istediği bir şekilde bir hayat kurabilmesi, yani sadece karı koca ilişkiler açısından değil, çocukların rahat edebilmesi, bir çocukken iki, iki çocukken üç, belki üç çocukken dört, beş çocuk olduğu zaman o daracık evde veyahut da bir misafiri geldiği zaman misafiriyle o daracık evde İslam'a uygun bir şekilde oturup kalkabilmesi elbette ki mümkün değil. Artık inancımızdan öte geçtik. Kültürümüzü bile yaşayamaz hale geldik. Yavaş yavaş bizim toplumumuzda bile, asırlardan beri İslam'ın bayraktarlığını yapan şu toplumda bile elli metrekare, yetmiş beş metrekare evler yapılır ve satılır hale geldi. Rabbim sonumuzu hayretsin. Rabbim okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı hayatımızda tatbik edebilmeyi, yaşayabilmeyi, bizden sonra gelecek nesillere bu güzide hadis-i şerifleri hem yaşayarak hem de okuyarak, anlatarak aktarabilmeyi hepimize nasip eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıdâen lillahi teala'l Fatiha ma'as salavat.